Ben bugün hissettim ya. Bugün hissettim. Güzel olacak, güzel olacak. Güzel olacak. Bir sakin ya. Dördüncü kart var. Bir yıldız. Bugün birçok hata yapacaksın gibi duruyor. Tüm gün dikkatli olmalısın. Konuştuklarına ve kendine dikkat et diyor yani. Bu yanarsa bunda sekiz atacağım. Elimde staff yok. X M S'ye geldik. Yedinci slot. Attık bunda. Birinin yedi olması lazım. Bir sürü artı altı attım. Bu yedi oldu. Tamam. X M S. Ah be, şurada bir şey göreceğiz de bugün. Allah'ım lütfen ya. beş dokuz. Lütfen bak, çok bir şey istemiyorum. Bak bugün arkadaşlar klan arkadaşım üç tane Hellblood yedi bastı. Hepsini de trinasız attı. Ya oyun bak, ben para veriyorum sana, para kazandırıyorum. Bak bunu çektim, trina koydum. altıdan yediye atıyorum. Çok bir şey değil ya. Bak bu hiçbir şey kaybettirmez sana. Ama bana çok şey kazandırır. Gözün seveyim. Bakamayacağım ben. Ben chat'e bakacağım. Ne olur geçti yazısı göreyim, tamam mı? Atıyorum. Sadece chat'e bakacağım. Attım. Ne olur geçsin. Arkadaşlar ne olur geçmiş olsun. Geçti. Zor. Hayırlı olsun, geçti. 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 Oh. Ya Rabbi şükür. Bundan sonra diğer benim itemler yan oğlum. Umrumda bile değilsin. Yanarsan yan anasını satayım. Şu staff ömürlük bir staff yani. O krovaz, kitap, o bu gelene kadar ömürlük bir staff. Tamam. Güzel. dörde. iki dört kaotik koy. Gelme ulan. Gelme diye atıyorum seni lan. Gelme. Gelmedi. Bu Aliyan'ın itemi sekiz aldık. Aliyan'a da kazandıralım ya. Bir tane de bir çıtır da Aliyan kazansın ya. Anlık ya. Bak şimdi. O kadar attık geçmedi. V B tekten sekiz olacak şimdi. Bence Trina bayağı artırıyor çünkü bak. Çat koyduk sekiz oldu bak. Ah lan. Hep böyle geçiyordu ama ya. iki yedi iki yedi. iki pardon iki dokuz oluyor değil mi? iki dokuz. Her yayıncı izleyicisini sorar. Bizim konsept bambaşka kardeşim. Bizim konseptte izleyiciye gram güven yok. Bismillah. Ver lan. iki dokuz çok güzel slot. Ver şunu. Anvil'e şey gidiyorum. Anvil'e gidiyorum. Geçmiş olsun lan. G G mi? Ah be. Oğlum benim haberim olmadı daha. Senin nasıl haberin oldu? Puh. Yazıklar olsun ya. Kamp değişelim de bari diğer kampta basalım. Diğer itemleri. Lan daha benim adı, haberim olmadı, adam G G yazıyor. Yayınlar çiçeğim, Velicim hoş geldin. G G oyundan bakıyorlar. Aynen aynen.
Diğer itemleri artık devam edelim. Lan açsam da şurada yazsa ya. X M S artı sekiz diye. Ulan hayat. Valla şöyle üçe koyalım. Şöyle gelelim. Çıt dedik. Attık, aldık yediyi. Ver yediyi. yedi smite aldık, güzel. altıdan yedi smite geldi. Şuralara kalmadan ilk itemden geçerse çok güzel olur. Şöyle bir hislerimi yokladığımda şöyle bir sonuca ulaştım. Tipi falan değişiyor mu? İlk V B yandı. V B sekiz kaçı satıyorsun? Ah lan. Şart saralım mı sana? Tamam lan. Sana özel bir şart geliyor. Hazır mısın? yedi dokuz. Büyülü slot. Şart yedi. sekiz G B'den sekiz şart veriyorum. Ah lan. Bugün göremeyeceğiz mi ya item? Hangisi acaba ya? İ B sekiz gelir mi ki? Gelecek gelecek. Arkadaşlar içinizi ferah tutun. Bir tanesi gelecek yani bu itemlerden. Hepsinin yanacak hali yok. Çıt diye yolladık. Tak diye de aldık mı? Güzel. İ B sekizi geçirdik. Aga be. Aga be. iki üç. Yani yarın mı doğum günün peki? Hadi bismillah ya. Bu da geçebilir arkadaşlar. Üstte iki tane geçer. Yani. Şimdi bence devam falan diye gitsem ya. Bir şey diyeceğim. Şaka bir yana. Bu çantaya on üç G B ile girdik. dokuz G B'si burada. sekiz, en kötülerinden hesaplıyorum. dokuza satacağımdan değil. Bu on G B'lik item. dokuzu burada. sekizi burada. on yedi. Çünkü bak zaten en kötü on yedi on sekiz G B'deyiz. Zaten beş G B kardayız. Risk almazsan tarih seni yazmaz. Dur bakayım. Ulan birden var ya sağ kulağıma kenar fısıldadı. sekiz üç. sekiz üç. Ver bunu da üç tane item üst üste basma rekoru kıralım lan. on beş G B bu. on G B bu. yirmi beş. sekiz G B de buradan geldi. otuz üç G B. on üç G B ile çıktığımız yolculuk şu an otuz üç G B'de. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Şöyle şöyle sekiz altı sekiz altı. Çat diye bunu da attık Tahsin Style. Ah lan ah lan. Kardan zarar, kardan zarar, kardan zarar. Red Rako ucuz yırttı. Hadi ucuz kurtuldun, hadi hadi. Az daha geliyorduk. Çizdirmedin kestaneyi. <laughs>